Tarım ve Orman Bakanlığı gıda denetimlerinde büyük bir skandalı gün yüzüne çıkardı. Uygunsuzluk tespit edilen işletmelere tam 1,5 milyar lira ceza kesildi. Bu, gıda güvenliği açısından endişe verici bir durum. Peki bu cezanın arkasında yatan sebepler neler? İşletmelerin hijyen standartlarına uymaması, izlenebilirlik eksiklikleri ve sahte ürünler bu cezaların başlıca nedenleri arasında. Bakanlık denetimlerin sıkılaştırılacağını duyurdu. Ancak bu ceza miktarı tüketicilerin güvenini nasıl etkiler? Gıda ürünlerinin güvenilirliği sorgulanmaya başlandı. Marketlerdeki ürünlerin arkasındaki etiketler artık daha da önemli. Denetimlerin artması sağlıklı gıda tüketimini teşvik edebilir. Ancak bu tür cezaların işletmeleri nasıl etkileyeceği de merak konusu. Küçük işletmeler bu kadar büyük bir ceza ile başa çıkabilir mi? Sonuç olarak gıda güvenliği herkesin sorumluluğudur. Tüketiciler aldıkları ürünlerin arkasındaki süreçleri sorgulamalı. Sağlıklı bir gelecek için hep birlikte dikkatli olmalıyız.